Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle alayım kağıtlarımı da. Şöyle sürpriz kutular hazırladım. Bakın. Bir sürü sürpriz kutumuz var. Hatta en mini de var. Bunlardan arkadaşlar seçeceğim ve sırayla bunları açacağım. Kaç tane var? iki, dört, altı tane var arkadaşlar. Şimdi hemen bir tane gözümü kapatıp seçiyorum. Evet, seçtim. Bakalım hangisi çıkacak bana. Sürpriz sürpriz içinde yani işte bu çıktı. Bakın böyle bir paket. Üzerinde şöyle bir tane boncuk var. Hemen açalım bakalım içinden ne çıkacak bize. Şöyle oldu. Hop! Düştü yere, hemen alalım. Evet, <laughs> saçma bozuldu. Böyle arkadaşlar bir kurbağa çıktı. Şu kurbağanın içi açılabiliyor. Kurbağanın iskeleti var. Bu birazcık iğrenç bir görüntü olabilir ama güzel bir oyuncak çıktı. Şöyle iskeletinde bakın. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi diğerine geçelim. Bakalım hangisi çıkacak. Evet, bunu seçtim. Minik süslü kutu çıktı. Yani anlamışsınızdır zaten. Bu çıktı arkadaşlar. En minik. Şimdi bunu da açalım. Şöyle makasla açayım. Hop. Hop. Ve hop. Açtım arkadaşlar. Uh, çıkmıyor bile. O kadar küçük ki. Hemen çıkartayım ben bunu şöyle. İh. Tamamdır. Çıktı, evet. Çıkabildi. Şöyle arkadaşlar bir çıkartma çıktı şöyle üzerinde boncuk olan. Ben şöyle açayım ben. Neyse arkadaşlar, böyle bir çıkartma çıktı. Zaten minik bir şeydi. Minik bir şey çıktı içinden de. Arkadaşlar bunun veya bunun gelmesini çok istiyorum. Çünkü onlar çok güzel gözüküyor. Evet, şimdi bu dört oyuncağın arasından seçelim. Gözümü kapatayım. Evet, bunu seçiyorum.
Evet. Yuhuu! Dino jelibon çıktı arkadaşlar. Yani işte bu çıktı. Hemen bunu açıyorum. Acaba içinden nasıl çıkacak? Bu arada paket böyle arkadaşlar. Bir dinozor var ve arkadaşlar sticker hediye değilmiş bu. O yüzden de heyecanlıyım. Aa, ho, ho, bakar mısınız şuna? Ay. <laughs> Jelibon çıktı arkadaşlar. Dinozor şeklinde bir jelibon çıktı. Hem de kırmızı bir jelibon. O çıkartmamız çok güzel. Bakar mısınız? Kravat takmış. Yanakları pembiş pembiş bir köpek çıktı. Bu arada arkadaşlar bu kö- köpek <laughs> söyleyemedim. Köpek ırkını biliyorsanız lütfen söyleyin hangi cins bu köpek. Böyle arkadaşlar açmayacağım bunu. Sonra kullanacağım zaman açacağım. Evet, hemen şöyle koyalım ve bunu sonra yemek için yana saklayalım. Ya da arkadaşlar hadi bunu deneyelim bir. Şöyle birazcık ısırayım. Hmm. Çok güzel arkadaşlar. Ve çilekli. Şimdi kaldı üç oyuncağımız kaldı arkadaşlar. Şöyle yüzümde gözüksün. Hemen seçelim. Evet. Bunu seçiyorum. Ve hangisi çıkıyor? Arkadaşlar ben hangisini istemiştim? Emojili kutu çıkıyor. Evet arkadaşlar işte o güzel an. Bakın şöyle dudakları var. Bir sarıyla kaplı bir yumurta var. Acaba bunu, bunu nereden açsam? Şuradan bantlarını keselim hadi. İyi. Evet. Eh, açtım. İlk siz görün ne çıkmış. Ne çıkmış arkadaşlar? Hemen bakıyorum. Evet. Wow! Arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Minik bir kuş çıktı. Annem de bu arada temizlik yapıyor. O geldi biraz önce. Neyse arkadaşlar bakın. Böyle tatlı bir muhabbet kuşu çıktı. Bunun bir filmi vardı. Hadi filminin adını yazın lütfen yorumlara. Bakın çok tatlı bir muhabbet kuşu. Koyalım. Başka ne çıkmış? Gördünüz mü? Ben görmedim. Bu arada arkadaşlar ben bunları bilmiyorum.
Annem hazırladı. Wow. Gerçekten wow. Arkadaşlar bakar mısınız? Altın pearl saçları var. Arkadaşlar bizim kanalımızda bunun açılım videosu vardı bu LOL bebeğin. Hatırladınız mı? Aşağıdaki linkten, hatta linkten değil, kanalımıza tıklayıp hemen bakabilirsiniz bu güzel LOL bebeğin açılımına. Evet, bir tane de içinde kıyafeti de varmış, elbisesi. Şöyle iki tane elbisesi varmış bakın. Çok güzel bir LOL bebek gerçekten. Şimdi bunları koyalım. Bu arada arkadaşlar bu sıcak suda renk değiştiriyor ve sarı oluyor. Bu soğuk hali. Evet, şimdi kaldı iki yumurtamız. Biri maha, mavi sihirli kutu. Buna da arkadaşlar eğlenceli kutu yazdım ben. Sarı eğlenceli yüzlü yazdım. Çok güzel iki tane kutumuz var. Bakalım hangisi çıkacak. Hangisini seçelim? Hadi. Bunu mu seçtiniz? O zaman hadi bunu seçelim ve bakalım. Ne çıkmış? Bakalım. Mavi sihirli kutu çıkmış. Yani bu çıkmış. Oh, bir şey var. Ama anlayamadım. Hadi açalım. Aa. Oo, inanamıyorum. Böyle bir balina şeklinde arkadaşlar tarak çıktı şöyle. Diyor burası. Bakın. Ay çok güzel taranıyor. Çok güzel arkadaşlar. Böyle bir tarak çıktı balina. Oo! Ve bir pony çıktı arkadaşlar. Şuradan kuralım ama hemen. Evet, neden çalışmadı? Çalışmadı. Ha, böyleymiş. Bozulmuş mu anlamadım. Hmm, bu başka bir şey için ama neden bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu böyle bir pony çıktı. Şimdi de son kağıdımız bir tane kaldı zaten. Sarı eğlenceli yüz çıktı. <laughs> Sarı eğlenceli yüz. Evet. Hadi arkadaşlar. Bakın şöyle eğlenceli bir yüz var. Üstüne dil çıkarmış. İki tarafında da boncuk var. Şöyle hemen şunu da açalım. Şuradan açayım. Bozmak istemiyorum kağıdını. Aa, ne çıktı? Hemen şöyle size de göstereyim. Bir miniş çıktı arkadaşlar. Köpek bir miniş bu. Böyle güzel tatlış bir köpüş çıktı. Hadi gitsin arkadaşların yanına.
Evet. Şimdi sıra geldi diğerine. Kek şeklinde bir squishy çıktı. Oo, gerçekten buram buram arkadaşlar kek kokuyor. Çok güzel bir kek ama bu. Öyle bildiğiniz kek değil. Çok güzel bir kek çıktı bakın. Şöyle göstereyim. Şöyle yapalım. Evet, çok güzel. Evet arkadaşlar, bir sürü oyuncak açtık bu videoda. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.